Sevgili arkadaşlar merhaba. SmartGo mağdurlarını yakından ilgilendiren bir haberden bahsedeceğim bu videoda. Haziran iki bin yirmi birde binlerce insanı mağdur ederek kapanan bu site arkadaşlar, herkes olmasa birçok insan biliyor. Bu liderleri tanıyorsunuz ve Eskişehir'den de bazı liderleri tanıyorsunuz. Bunlarla ilgili şu anda yeni bir operasyon yapıldığı ve resimde gördüğünüz kişiler de dahil yüz kırk yedi kişinin tutuklandığı söyleniyor. Bu insanlar biliyorsunuz birçok kişi dalga geçmişti. İngilizce K Y C isteniyor gibi bir şeylerle. Bu siteleri tekrar hatırlatmak istiyorum görsellerle. Yani uzun bir aradan sonra Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı'nın paylaştığı bir e, haberle, şimdi haberi biraz sonra size göstereceğim arkadaşlar. E, ve bu haberle hepimiz ümitlendik. Haberi şöyle okuyayım. Ankara merkezli yirmi bir ilde Smart Trade Coin isimli sözde kripto varlık alım satım platformu üzerinden sıfır risk ile yüksek kazanç vaadi ile nitelikli dolandırıcılık suçunu işleyen şahıslara yönelik Siber Göz kırk iki operasyonları düzenlendi. bir milyar dolar haksız kazanç elde ettiği tespit edilen ve uluslararası dolandırıcılık eylemi gerçekleştiren yüz yirmi yedi şüpheli yakalandı. Bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Karavatanda olduğu gibi siber vatanda da sanal devriyelerimiz yedi gün yirmi dört saat görevinin başında. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Koordinesinde Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucunda nitelikli dolandırıcılık suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve suçtan elde edilen mal varlığı değerlerinin aklanması suçlarına yönelik Ankara merkezli Antalya, İstanbul, İzmir, Eskişehir, Uşak, Aydın, Muğla, Kütahya, Çorum, Balıkesir, Denizli, Adana, Bursa, Malatya, Tekirdağ, Isparta, Karabük, Konya, Şırnak ve Samsun'da düzenlenen operasyonlarda Smart Trade Coin isimli sözde kripto varlık alım satım platformu üzerinden sıfır risk ile yüksek kazanç vaadiyle e, alım satım botu satıldığı tespit edildi. Mevcut kullanıcılara yönelik yeni gelişmeleri halinde kazanç vaadi ile bulunup saadet zinciri sistemiyle dolandırıcılık eyleminde bulunan bir milyar dolar yaklaşık otuz iki milyon T L haksız kazanç elde ettiği tespit edilen yüz yirmi yedi kişi şüpheli yakalandı. Operasyonlar sonucunda bir milyar, bir milyar T L değerinde yüz yetmiş yedi adet taşınmaz ve altmış, altmış bir adet taşınır mal varlığı el varlığı ve bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet kuru sıkı tabancaya ve çok sayıda dijital materyaller konmuş diyor. Ee, ve Allah razı olsun gibi takım e, dualarla tweet'i bitiriyor. Alt tweet'in altında operasyonlarla ilgili arkadaşlar bir video da var. Tweet'in e, linkini videonun açıklamasına ekleyeceğim. Oradan da tweet'e ulaşabilirsiniz. E, bu Olayla ilgili mağdur olanların birçoğu şikayet dilekçesi vermişti hatırlıyorsanız. E, ve bakalım bunun sonucunda ne olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.